Merhaba YouTube. Bugün cihazlarınızda, mobil cihazlarınızda kilit ekran şifresini unuttuysanız onun çözümünü göstereceğim. Size gerekli uygulama şu anda ekranda gördüğünüz gibi DR Fone uygulaması. Bu uygulamayı indirdiğiniz varsayarak girişimi yapıyorum. Burada yapmanız gereken hemen sağ tarafta Unlock bölümü var. Unlock işte sizin sorunuzun çözüm yeri. Eğer Android kullanıyorsanız sol taraftakini seçebilirsiniz. iOS cihaz kullanıyorsanız sağ taraftakini seçebilirsiniz. Zaten Android'deki basit, direkt bağladıktan sonra yapmanız gereken sadece diyor zaten telefonunuzu bilgisayara bağlayın diyor. Ben direkt iOS'i anlatacağım. iOS bölümüne giriyoruz. Burada şurayı lütfen atlamayın. Cihazınızın modeline göre seçin. Other device'dan başlayayım. Diğer cihazlar, yani cihazınız 6S ve 6 cihazlarsa Other device seçeceksiniz. iPhone 7 ve 7 Plus için ayrı bir bölüm var. 8 ve üzeri, yani 8 ve üzeri derken 8, 10, XS Max gibi, yani son çıkan cihazları da hemen buradaki butonu seçebilirsiniz. Şimdi direkt şu önceki diğer cihazlardan başlayayım. Burada işlem basit. Cihazınızı takmadan önce kapatacaksınız. Kapattıktan sonra zaten burada aslında simgesi var. Kapattıktan sonra ekran kilidi ve ana ekran butonuna basıyorsunuz. Yani ikisini aynı anda basıp iTunes simgesini gördüğünüzde bırakıyorsunuz. Bu DFU mod diye geçer. Yani kurtarma modudur diğer adı. Bu ekranı gördüğünüzde bırakacaksınız. Ondan sonra işlem zaten kendisi yapacak. 7, 7 Plus'ta zaten burada nasıl kapatacağınız, DFU modu alacağınızı da gösteriyor. Buradaki aynı işlemleri yapıyorsunuz. Şu simgeyi gördüğünüzde direkt elinizi ekrandan çekeceksiniz. 8 ve sonrasında zaten burada ses kısma ve sessiz alma butonuyla, bilmiyorum o üstleri ama neyse. Burada da yine aynı işlem yaptıktan sonra cihazınızdaki kilit ekran sorununuz çözülecek. Ama bu sorun nasıl çözülecek? Cihazınız tamamen sıfırlanıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani size sıfırlanmış bir cihaz geliyor. Eğer yedekleme alabiliyorsanız, yani alabilecekseniz direkt yedeklemesini alın ama kilit şifresi var, yine sorun olur. Yani tam anlamıyla cihazınız sıfırlanıyor. Öyle bir şeyler oluyor diyeyim. Bir videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.